Cumhurbaşkanlığı Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu, koronavirüsle mücadele için Ar-Ge çalışmaları süren sekiz yerli aşı ile on ilaç projesinde gelinen son durumu değerlendirdi.
Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Serkan Topaloğlu başkanlığında Beştepe'de toplandı. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal'ın da katıldığı toplantıda son dönemde vaka sayıları artış gösteren koronavirüsle mücadele çalışmaları kapsamında TÜBİTAK Covid on dokuz Türkiye Platformu tarafından yürütülen yerli ve milli aşı geliştirme çalışmaları değerlendirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla ikinci kez koronavirüsle mücadele için toplanan kurulda aşı ve ilaç çalışmalarında gelinen aşama ve atılacak adımlar görüşüldü. Toplantıda koronavirüse karşı yerli aşı çalışmalarında iki bin yirmi bir yılının başında sonuç alınmasının mümkün olduğu görüşü ağırlık kazandı. Artan vaka sayılarının nedenlerinin değerlendirildiği kurulda, Türkiye'nin hem aşı araştırmaları hem de üretim için merkez olabileceği değerlendirmesi yapıldı. Toplantıda iki aşı projesinin hayvan deneyleri aşamasından olumlu sonuç aldığı, iki projenin de bu aşamaya geldiği konuşuldu. Covid on dokuz Türkiye Platformu, kamunun desteğiyle koronavirüse karşı Türkiye'deki aşı ve ilaç araştırmalarını yürütüyor. Platform çatısı altında bugüne kadar sekiz aşı ve on ilaç projesi konusunda Ar-Ge çalışmaları tüm hızıyla sürüyor.